Kas ve iskelet sistemi ilaçları grubunda yer alan APİREKS süspansiyon, yüz mililitrelik kahverengi cam şişelerde beş mililitrelik ölçek kaşığıyla birlikte sunulmaktadır. Portakal aromalı bir şurup olan Apirex'in etken maddesi ibuprofendir. İlacın içeriğinde bulunan yardımcı maddelerin listesine videonun son bölümünde ulaşabilirsiniz. Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler, ilacın prospektüsünden faydalanarak APİREKS kullanıcılarını bilgilendirmek amacıyla hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. APİREKS nedir, niçin kullanılır? Steroid olmayan iltihap giderici bir ilaç olan APİREKS, altı ay ve üzerindeki çocuklarda ateşin düşürülmesi amacıyla kısa süreli olarak, altı ay ve üzerindeki çocuklarda hafif ve orta derecedeki ağrıların giderilmesi amacıyla yine kısa süreli olarak kullanılır. APİREKS ayrıca çocukluk çağı romatizması olarak bilinen juvenil artrit tedavisinde de kullanılmaktadır. APİREKS nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse ilacı her zaman o şekilde kullanmanız tavsiye edilir. Doz ayarlaması çocuğun yaşına ve kilosuna göre yapılmalıdır. İlaç günde üç veya dört kez doktorun belirttiği miktarda verilir. İlaç aç karnına alınabilir. Ancak hazımsızlık yaparsa süt ya da yiyecekle birlikte verilebilir. Apirex'in olağan günlük dozu vücut ağırlığına göre günde yirmi ila otuz miligram olacak şekilde bölünmüş dozlar halinde verilir. altı ay ila bir yaş arası çocuklarda günde üç defa yarım ölçek, bir ila iki yaş arası çocuklarda günde üç veya dört defa yarım ölçek, üç ila yedi yaş arası çocuklarda ise günde üç veya dört defa bir ölçek verilir. Juvenil romatoid artrit tedavisinde ise vücut ağırlığı başına günde kırk miligram dozuna kadar çıkılabilir. Bu durum doktor kontrolünde yapılmalıdır. Apirex'i kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine veya yardımcı maddelerden herhangi birine karşı bir alerji olduysa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Çocuğunuz daha önceden ibuprofen, aspirin ve diğer steroid olmayan antienflamatuar ilaçlara karşı astım, burun iltihabı veya kurdeşen gibi alerjik reaksiyonlar gösterdiyse, çocuğunuz bu ilaçlar nedeniyle daha önce mide bağırsak kanaması veya delinmesi geçirdiyse, çocuğunuzun tekrarlayan mide, on iki parmak bağırsağı ülserleri, iltihabi bağırsak hastalıkları, mide bağırsak kanaması gibi hastalıkları varsa ya da daha önce tekrarlayan bir şekilde geçirdiyse, çocuğunuzun şiddetli kalp yetmezliği varsa, ibuprofen kullanırken çocuğunuzda mide bağırsak kanaması veya yarası oluşursa, çocuğunuzda ağır karaciğer yetmezliği ve böbrek yetmezliği varsa ve çocuğunuzda kanamaya eğilim artmış ise bu ilacın kullanılması önerilmez.
Apirex'in etken maddesi olan ibuprofenin hamileliğin birinci ve ikinci üç aylık dönemlerinde çok gerekli olmadığı sürece kullanılması önerilmez. APİREKS hamileliğin son üç ayında kesinlikle kullanılmamalıdır. Apirex'in emziren anneler tarafından kullanılması da önerilmemektedir. Bu ilaç sorbitol içermektedir. Eğer daha önceden doktorunuz tarafından çocuğunuzun bazı şekerlere karşı duyarlılığı olduğu söylenmişse, bu ilacı kullanmadan önce doktorunuzla iletişime geçiniz. Sorbitol midede huzursuzluk ve ishale neden olabilir. Apirex'in kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. İlacın kullanımıyla yaygın olarak mide bulantısı, kusma, karın ağrısı, hazımsızlık, ishal veya kabızlık oluşabilir. Yaygın olmamakla birlikte baş dönmesi, baş ağrısı, sinirlilik, huzursuzluk ve ağızda kuruluk görülebilir. APİREKS şurup açıldıktan sonra oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. İlacın buzdolabına konulması gerekmez. Ancak çok sıcak ortamlardan uzak durulmalıdır. Şişe her kullanım sonrası kapağı sıkıca kapatılarak saklanmalıdır. İlaç açıldıktan sonra altı ay boyunca kullanılabilir. Ancak şurup kötü kokuyorsa, rengi değişmişse veya tortu oluşmuşsa tarihe bakmadan atılmalıdır. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve ilaç kullanımı ile alakalı deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.